Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. İtiraflarınızı okuyorumun 14. bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine sizlerden gelen itirafları okuyacağım. Bunları okuyacağım için çok heyecanlı falan değilim tabii ki de. Yani klasik, Allah bilir neler gelmiştir. Millet ne boklar yemiş. Şimdi gelin lafı uzatmadan okuyalım. İlk itirafımız. Sınavda hoca burnunu karıştırıyordu. Göz göze geldik onunla o sırada. Karıştırabilir, bu doğal hakkı falan diyormuş.
Evet çocuklar, sınavınızın süresi 40 dakikadır.
Hocam beyninizi çektiniz. Bebekken bakkalın önüne işemiştim. Sonra süpürgeyle onu temizlemeye çalışmıştım. Bu olayı çok az kişi biliyor. Artık herkes biliyor. Bu dansa bayılıyorum. Görkem Karaaslan dansı. Omegle'ye giriyorum. Vallahi misal. Omegle kadar boş bir platform ömrümde görmedim. Bundan 7 ay önce arkadaşlarla biz de girerdik ve boş insanların orada toplandığını anladıktan sonra bir daha da girmedim. Benden sürekli işte
Omegle videosu çek Görkem, Omegle çek.
falan yorumları geliyor. Maalesef Omegle'ye girip boş insanlarla muhabbet edecek vaktim yok. Teşekkürler. Küçükken sokak lambasının içinde Allah ezan okuyor sanıyordum. Tövbe estağfurullah ya. Ulan önceki bölümlerde bir tanesi yok. Şimşek çaktığında Allah fotoğraf çekiyor zannediyordum. Yok. Çarpılacağız lan bu bölümlerde. Bir su içip rahatlayalım. 4 tane flörtüm var, bir tane sevgilim. Helal olsun kardeşim. Mükemmel başarı. Senin kafanı 4 tane flörtü var, bir de bir tane sevgilisi var. Yani totalde 5 tane flörtü var. Düşünsenize bu itirafları yazanların ismini yayıyorum ve herkes bok yiyor. Ama tabii ki de öyle bir şey yapmam çünkü bana güvenip de bu itirafları yazıyorsunuz. Tabii ne kadar doğru ne kadar gerçek bilemiyorum. Arkadaşımın hesabının şifresini öğrendim. Benden sakladığı her şeyi öğrendim ama o bunu bilmiyor. Artık biliyor.
You make me this, bring me up, bring me down.
Ya bir insan neden bununla uğraşır ya? Arkadaşlar insanların özeline karışmayın. İnsanların mesajlarını okumayın. Toplu taşımaya bindiğinizde yanınızda oturan kişinin telefona bakmayın. Kız veya erkek telefona bakıyor. Yanındaki salak. Pardon ya, sinirlendim. İtirafım yok amık. Bu da bir itiraf. La bunu kim aldı ya? Ben. Okulda müdür ile İngilizce hocası s**irken gördüm, kaçtım. Ya yuh be kardeşim, yuh be. Bu itirafı yazan fazla konulu izlemiş. Düşünsenize müdürün odasına giriyorsunuz. Hocam pardon. Hocam. Evet, görmemiş ve duymamış sayıyoruz bu itirafı, devam ediyoruz. Eski sevgilimi çok özlüyorum. Hayır. Biten ilişkinizi tekrar özlemeniz bir boku değiştirmeyecek. Bir an önce kendinizi geliştirmeye bakın. Hedeflerinize odaklanın. Çünkü eski sevgiliniz tekrar gelecek. Her gün her dakika yemek bile yesem doymuyorum. Lan bu nasıl bir devrik cuma? Bence onda 10 yetenek. İki türlü insan vardır. Birincisi yiyip yiyip kilo alamayanlar. İkincisi su içse bile kilo alanlar. Kim kilo almışım. En iyi olduğum dersten 31 aldım. Ya bilerek mi yapılıyor bu? Yani ben anlamıyorum ya. Ceo benimsin. O ne lan? Bu isimleri niye kısaltıyorlar? Hiçbir şey anlamıyoruz. Yani Ceo, Mustafa, Freddy. <laughs> Ya abi niye isimleri kısaltıyorsunuz ya? İnsanın ismi yok mu? Bu nasıl bir itiraf bir de? Bu ne ya? Düşsenize. Arkadaşlar video çekeceğim. Güzel itiraflarınızı bekliyorum. Bu da şey yazıyor. Ceo. Köpek ile tavlama yeteneğim ile 3 kız buldum. İkisini yatağa. Ya kardeşim burada çocuk izliyor ya. Ya ailesini izliyor çocuk ya. Ya sonra aileler diyor ki Lan o değil de bundan 2 gün önce köpek saldırdı ya.
şerefsizi izlemeyin lan.
O kadar insan geçiyor. Kimseye saldırmadı, gelip bana saldırdı. Tipsiz erkeklerle konuşunca ciddi anlamda karnım ağrıyor ve midem bulanıyor, istemsizce oluyor. Niye, sen adrenalin mısın? Sen çok mu güzelsin? Sen gerizekalı mısın? Ya neye göre tipsiz yani, neye göre? Her videonda SS alıyorum. Ya sana zahmet şurayı da bir SS alır mısın ya?
Teşekkürler. Kanka kusura bakma söylemeyecektim de aramızda söyleme kimseye. Ali Sırrı Özgür'ü satıyor. Kardeşim Ali Sırrı kim? Özgür kim? Yani o onu niye bu video yanlış yerlere git. Kiloluyum. Spora git. Toplumda veya dışarıda işte her neyse zayıf birine la çok zayıfsın la biraz kilo al la ye ye yemek ye yemek veya kilolu birine la çok kilolusun ya biraz zayıfla yağlanmışsın ya diyen biri varsa derhal onunla muhatabınızı kesin.
Ya kanka yağlanmışsın
Çünkü öyle insanların ağzına bir size ne milletin kilosundan ya? Size mi düştü lan eleştirmek? Siz nasıl mutlu hissediyorsanız öyle kalın. Milleti dinlemeyin. Zayıflamasın. Millet anca konuşur ama. Sırf nefessiz kalayım diye senin videonu izleyip gülmekten geberiyorum. Nefessiz kalmak mı?
You make me this, bring me up, bring me down. Play sweet, make me move like a freak.
Annem notlarımı görmesin diye e-okulu sildim ama yemiyor tabi. <laughs> Ya niye siliyorsunuz? Açık açık söyleyin ya. Deyin ki anne matematik sınavından 0,5 almışım. Ya kusura bakmayın çalıştım olmadı. Demek ki beynim basmıyor benim. Yani gerçekten bıktım artık. Matematiğinizde de şaka bir yana herkes derste başarılı olacak diye bir şey yok. Buradan ailelere seslenmek istiyorum. Çocuğunuz düşük not alıyorsa bağırıp kızıp terlik fırlatacağınıza biraz motivasyon verin. Ya öyle olsa çocuklar daha başarılı olur. Niye düşük alıyorsun lan? O yüzden bu kadar üstüne düşmeyin. Matematikten 0,3 aldım. Galiba herkesin sınav haftası. Bu ne abi? Bir şey olmaz. Bir dahakine 10 alırsın. <laughs> Okuldan 7 kişiyle flörtleşiyorum ama sevgilim var. Fazla kişiyle flörtleşmek saçma değil. Ama sevgilin varken flörtleşmek maalesef saçma. Otobüste midem bulandı, küstüm. Küstün mü? Otobüse mi küstün? Midem bulandığı için midene mi küstün? Ha kusmuş ya.
Mizah desen var.
Sıçarken seni izliyorum, yemin ederim foto da atarım. Abi beni sıçarken niye izliyorsun? Oo, Görkem Karaaslan yeni video atmış. Dur bir lavaboya gideyim. Bir de foto atarım demiş. Aman atma. Sabah tuvalette ıkınırken yüzümde olan sivilce patladı. İnsanlar neler yaşıyor. Biz de derdimiz var zannediyoruz. Aslında çirkinsin ama yakışıklısın da çözemiyorum.
Görki.
Ne yapayım? Gayet seksi ve yakışıklıyım. <laughs> Özgüven arttıran cümleler. Ya flört bir soğuk yapıyor bir sıcak yapıyor bunu. Sıcak soğuk mu oynuyoruz sanki? Ne yapmam lazım? Taktik. Hemen söylüyorum. Öncelikle onu arıyorsun veya yüz yüze. Alo. Lan burada sıcak soğuk mu oynuyoruz lan? Bir sıcak yapıyorsun bir soğuk yapıyorsun. Yeter be. İkileme sokma lan diyeceksiniz. <laughs> Şaka bir yana insanlar size nasıl davranıyorsa siz de öyle davranın. Kulak fobim var, kulak ellemek istiyorum. Fobi mi? Oğlum fetiş olmasın. Evet arkadaşlar, kulak fetişi olanlar şu anda çıldırıyor. Kankamla yolda döktüğümüz kahveyi yaladık. Ya abi insanlar neler yapıyor? Bu ne abi ya? Bıktım ya. Murat sana deli gibi aşığım Murat. Tamam hanımefendi aşıksınız da bunu burada niye söylüyorsunuz? Beni izleyen kaç bin Murat var? Acaba ben miyim lan? Arkadaşımın sevdiği çocukla sevgili olup üstüne arkadaşımın yanında öpüşmüştük. Benim boks eldivenim nerede? Sakin, hepsi roleplay.